Yüzlerce yıldır aradığımız kutsal emanete bizi götürecek adam. Yani gölgesiz. Sizlerden istediğim yüz kişilik bir ölüm timi oluşturmanız.
Yüz kişiye ne gerek var? Karşımızdaki sadece bir adam.
Cemre, bakanlıktan direkt talimat geldi. Ezoterik örgütlenme formatında faaliyet gösteren bu yapılanmayı markajımıza alıyoruz. Şu an büyük bir hesaplaşma yaşanıyor. Bu hesaplaşmanın ortasında da kim var bil bakalım.
Müdürüm, İlhan'ın Theodor'la ne işi olur?
Abi ne oluyor burada?
Bu sadece bir kolye değil. Bunun içinde bir harita var. Bu adamlar onun peşinde.
Sadede gel, ne istiyorsun?
Sendeki o harita bana ait. Haritayı bana verirsen seni yaşatırım.
Sahip olmak istediğin şeyi senden ben almadım. Fatih Sultan Mehmet Han bu şehirle birlikte haritayı da sizden aldı. O zaman dünyanın dört bir tarafına dağılmaktansa gelip istediğiniz şey için savaşsaydınız. Tıpkı bu şehir gibi haritada artık bizimdir.
Biliyorum başımın belaya girmesini istemiyorsun. Ama belki ben başımın belaya girmesini istiyorum İlhan.
Ben bunun için gençliğimi harcadım. Bu bildiğin her şeyden daha kıymetli.
Bak bu Theodor Julius çok tehlikeli bir adam.
Niye? Onun kafasına mermi girmiyor mu?